Herkese merhabalar. Papatya Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda mayasız hamurdan kıyır kıyır ıspanaklı poğaçalarım var. Öncelikle yıkayıp temizlemiş olduğum 100 gram ıspanaklarımı blenderıma alıyorum. Üzerine bir çay bardağından az süt ve 2 yemek kaşığı sıvı yağımı ekliyorum ve blenderdan geçiriyorum. Ispanaklı harcımızın kıvamı aynen bu şekilde arkadaşlar. Kenara yanıma alıyorum ve hamurumu hazırlıyorum. Geniş bir yoğurma kabıma 2 su bardağı yoğurt, 2 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1 tatlı kaşığı tuzumu alıyorum ve harcımızı krema haline gelene kadar karıştırıyorum. Yanıma almış olduğum 5 su bardağı unumun üzerine 1 paket kabartma tozumu ekliyorum ve karıştırıyorum. Daha sonra yavaş yavaş harcıma ekliyorum. Hamurumuzu her zamanki gibi önce spatula ile toparlıyorum. Mayasız hamur olduğu için fazla yoğurmamıza gerek yok arkadaşlar. Hamurumuzu yoğurup toparlıyorum ve iki eşit parçaya ayırıyorum. Yarısını kenara alıyorum ve üzerine örtüyorum. Geri kalan yarısına üzerine 3-4 yemek kaşığı ıspanaklı harcımdan ekliyorum ve hamurumu yavaş yavaş yoğurarak yanıma almış olduğum bir su bardağı unumu ekleyerek toparlıyorum. Yani toplamda 3-4 yemek kaşığı ıspanaklı harcımdan kullandım arkadaşlar. Hamurumuzun kıvamı aynen bu şekilde oldu. Ve hemen eşit bezeler hazırlıyorum. Hazırlamış olduğum bezelerimden birer tane yanıma alıyorum. Önce sade olan bezemi elimle açıyorum ve ortasına ıspanaklı bezemi yerleştiriyorum ve her tarafını sıkı bir şekilde kapatıyorum. Güzelce her tarafını toparladıktan sonra ters çeviriyorum ve bir tane merdane ile yavaş yavaş fazla bastırmadan inceltiyorum. Kenarlarını her tarafını eşit bir şekilde açtıktan sonra bir tane keskin aparat ile ince ince çizikler atıyorum. Kesinlikle fazla bastırmıyoruz çizikleri atarken arkadaşlar. Yani sadece üzerine bastırıyoruz.
Ve ters çeviriyorum. Kenarları pişerken açılmasın diye mutlaka güzel bir şekilde bastırıyorum ve rulo halinde sarıyorum. İki ucunu birleştiriyorum. Hepsini bu şekilde hazırlıyorum ve fırın tepsime alıyorum. Üzerlerine bir tane yumurta sarısı sürüyorum. Bu arada mutlaka fırınlarımızı 180 derece önceden açıyorum ve ısıtıyorum arkadaşlar. Poğaçalarımız biraz kalın olduğu için mutlaka fırınlarımızı kontrol ediyoruz. Yani pişme süresi 30-35 dakika. Toplam 35 dakika sonra tepsimi fırından alıyorum. Gerçekten poğaçalarımız çok güzel oldu arkadaşlar. Ispanak gerçekten her şeye çok yakışıyor. Ben hemen yakından sizlere poğaçalarımızın güzelliğini ve kıyırlığını da göstermek istiyorum. Hem yapması çok kolay, hem çok pratik, hem de inanılmaz lezzetli oldular. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.